Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda farkındalık var. Bugünün konusu farkındalık olduğuna göre işte hayatımızda nelerin farkındayız, nelerin farkında değiliz. Şimdi hayatımızda bir takım şeyleri değiştirmek istiyoruz ve bunlarla ilgili bir takım yöntemler deniyoruz. Mesela işte e, olumlama yapıyoruz, meditasyon yapıyoruz, yaratım çalışmaları yapıyoruz. Bir takım şeyleri hayatımızda değiştirmeye çalışıyoruz. Fakat süreç içerisinde işte e, istediğimiz hızda olmadığından dolayı ya da süreç uzadığından dolayı yani neyse bunlardan sıkılıyoruz ve işe yaramaz diye bir kenara bırakıyoruz. Aslına bakarsanız burada şunun farkında olmamız gerekiyor. Biz işte yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında her neysek bunca yıldır biriktirdiklerimizin aslında bu kadar, yani bir günde, bir saatte, bir dakikada değişmesini beklememenin farkında olmamız gerekiyor. Her şey bir emek istiyor. Her şey üzerine bir şeyler koymayı istiyor. Her yaptığınız olumlama, meditasyon, terapi, her neyse farkında olmalısınız ki hepsi bir işe yarıyor ve hayatınızda bir şeyleri değiştiriyor. Sevgiyle kalın.